Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Biraz daha artık güzel soru tiplerine, zor soru tiplerine geçelim. A kentinden saatlik hızları V bir kilometre ve V iki kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Hızı fazla olan araç B kentine varıp durmadan geri döndüğünde diğer araçla C kentinde karşılaşıyor demiş. üç V bir eşittir dört V iki ve B ile C kentler arası kırk kilometre olduğuna göre A ile B kentler arası kaç kilometredir demiş. Öncelikle x eşittir V çarpı T'den bunu bir çözelim. Şu mesafeye x diyelim. Burada da şöyle bir oran verilmiş. üç V bir eşittir dört V iki diye. Bunun hızına dört V dersem bunun hızı üç V. Evet, diyor ki hızı fazla olan araç B kentine varıp durmadan geri döndüğünde. Yani bir tanesi buraya varıp geri döndüğünde diğeri buraya varabilmiş. Hemen denklemimizi yazalım. Evet, yavaş olan x kilometre yol gitmiş. Hızı üç V idi. Eşittir. Hızlı olan x gitti, kırk gitti, kırk da döndü. Yani toplam x artı seksen kilometre yol gitmiş olur. Hızı dört V. Zaten bu V'ler burada formalite icabı. İçler dışlar çarpımı yaparsak dört x eşittir üç x artı iki yüz kırk, yani x'imiz iki yüz kırk olmuş olur. Yolumuz iki yüz kırk burası yani bulduğumuz. E kırk kilometre de burada vardı. Yani toplam yolumuz iki yüz seksen. Bunu gördüğünüz gibi x eşittir v çarpı t'den çözdük. Şimdi size bir de oran orantı tekniği göstereceğim. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece şunu bilin yeterli. Daha önce de bahsetmiştik. X bölü V şeklinde yazarsam hızla yol gördüğünüz gibi doğru orantılı. Yani ne kadar hızlıysanız o kadar yol alırsınız. Şimdi bir tanesinin hızı üç V, diğerinin hızı dört V. Şurası da kırktı. Bu eleman üç V gittiğinde diğer elemanın dört V gitmesi lazım. E zaten buraya kadar üç V gelmiş. Demek ki geriye V kilometresi kaldı bakın. Bu V'yi de şöyle harcıyor. kırk gitmiş, kırk da dönmüş. E kırk gitti, kırk döndüyse demek ki V'miz direkt seksen olur. E üç V'de o zaman iki yüz kırk olur. Yani iki yüz kırk artı kırktan direkt iki yüz seksen bulmuş oluruz. Şimdi bu sorunun tekrar bir uygulamasını yapalım. Burada da benzer bir soru var gördüğünüz gibi. A kentinden hızları V bir ve V iki kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Hızı fazla olan araç B kentine varıp beklemeden geri döndüğünde diğer araçla C kentinde karşılaşıyor demiş. V ikinin V bire oranı üç bölü beş. Yani bir tanesinin hızı üç iken Diğerinin hızı beş olacak. Yine aynı şekilde bakın. Yavaş olan üç gittiğinde hızlı olanın bu yolu gidip geri dönmesi beşmiş. E buraya kadar zaten üç almıştı. Şu yolu gördüğünüz gibi bir kere gitti, bir kere de döndü. Yani iki kere gitmiş oldu. E bunun iki tanesi iki ise bir tanesi birdir. Yani şuraya bir kalmış olur. C B bölü A B'yi sormuş. Gördüğünüz gibi C B'miz bir, A B'miz toplam dört oldu. Yani direkt hiç x eşittir V çarpı T'ye girmeden oran orantı mantığıyla bu tip soruları rahatlıkla çözebilirsiniz. Başka bir soruyla devam edelim. A ve B kentlerinden saatlik hızları sırasıyla otuz kilometre ve kırk kilometre olan iki araç aynı anda birbirlerine doğru hareket ediyorlar demiş. Birbirlerine doğru geliyorlar, dikkat edin. A kentinden hareket eden araç B kentine vardığında B kentinden hareket eden aracın A kentine varmasına otuz kilometre kalmış. Buna göre bu mesafeyi soruyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken kelime şu. Vardığında diyorsa burada zamandan bahsediyor. Yani zamanları eşit. İkisi de bunların t saat hareket etsinler. E, kırk kilometre ile t saat hareket ederse demek ki bu yolun tamamı kırk t olmuş olur. E, otuzla giden de şuraya kadar otuz t yol almış olur. Varmasına otuz kilometre kalmış. Demek ki şu mesafede otuz. Yani buradan kırk t eşittir otuz t artı otuz. Buradan on t otuz sa t'miz üç bulunur. E, yolun tamamına kırk t demiştik. Demek ki cevabımız kırk çarpı üçten yüz yirmi olur. Evet, yine güzel bir soruyla devam edelim. Şekildeki A kentinden saatlik hızı beş V olan taksi ile B kentinden saatlik hızı üç V olan kamyon aynı anda birbirlerine doğru hareket ettikten altı saat sonra C'de karşılaşmışlar. Buna göre karşılaştıktan kaç saat sonra kamyon A kentine varır demiş. Evet, bunlar altı saat hareket etmişler. Yine beş V hızla altı saat hareket ederse beş V çarpı altıdan otuz V hareket etmiş olur. Yani bu yolun tamamı otuz V. Diğerinin hızı da üç V'ydi gördüğünüz gibi. üç V çarpı altıdan bu da on sekiz V yol almış olur. Bunun soruyla pek bir alakası yok aslında. Çünkü sadece bize kamyonu sormuş. Şimdi kamyon şu C noktasına geldi. Hızı kaçtı bunun? üç V idi. Gitmesi gereken gördüğünüz gibi otuz V yol var. E, otuz V yolu üç V hızla on saatte almış olur. Karşılaştıktan kaç saat sonra dediği için cevabımız on. Toplam yol demiş olsaydı on buradan, altı da buradan, on altı olacaktı cevabımız. Ben olsam şıklara koyardım ama koymamışlar. Bir araç A kentinden B kentine otuz kilometre hızla gidip hiç beklemeden B kentinden A kentine yetmiş kilometre hızla geri dönüyor. Buna göre aracın ortalama hızını sormuş. Evet, ortalama hızımız neydi? Toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi bunu önce şöyle matematikçi gibi göstereyim. Şu aralarındaki mesafeye x dersek. Bakın aynı yolu hem gitmiş hem dönmüş. Yani toplam yolu iki x olmuş olur. Toplam zamanı bulalım. otuz kilometre ile gitmişti, yetmiş kilometre ile dönmüştü. X bölü otuz artı x bölü yetmiş. Bu denklemden bulabiliriz. Ya da gereksiz bir yöntem daha vardı. Onu da şuradan. Gidip döndüğü yol ortak olduğu için şu formülden de yapabilirsiniz. iki çarpı otuz çarpı yetmiş bölü otuz artı yetmiş. Ama bunların yerine her zaman dediğim gibi ben şimdi size bir oran orantı yöntemi anlatacağım. Şimdi otuz kilometre ile gitti, yetmiş kilometre ile döndü. Hemen bunların ortak katını alıyoruz her zamanki gibi. Evet, ne olur? iki yüz on. Yani yolun tamamına iki yüz on diyorum. Tamamen kendi seçtiğimiz bakın bir sayı. E bu yolu otuz kilometre hızla gitti, yetmiş kilometre hızla geri döndü. E otuz kilo, iki yüz on kilometre gitti, iki yüz on kilometre döndü. O zaman toplam yol dört yüz yirmi olur. Bölü iki yüz on kilometreyi otuz otuz giderse bakın iki yüz on bölü otuz artı iki yüz on bölü yetmiş ile de dönmüştü, bölü yetmiş diyoruz. Yani dört yüz yirmi bölü yedi buradan, üç de buradan toplam on etti gördüğünüz gibi. Yani dört yüz yirmiyi de ona bölersem ortalama hızımız kırk iki olmuş olur. Dediğim gibi bunların hepsini de kullanabilirsiniz. Bu en gereksizi. Bu da matematikçi gibi çözmek isterseniz bu şekilde çözebilirsiniz ama pratik çözmek istiyorsanız tabii ki de bizim gerçek yöntemimiz şu en son üçüncü anlattığım yöntem. Bunun tekrardan bir uygulamasını daha yapalım. Bu sefer daha zor bir soru var gördüğünüz gibi önümüzde.
A, B, B, C ve C D, C D kentleri arası mesafeler eşittir demiş. A kentinden B kentine saatte yirmi kilometre, B kentinden C kentine otuz kilometre, C kentinden D kentine V kilometre hızla hareket eden bir aracın yol boyunca ortalama hızı, yine ortalama hız demiş gördüğünüz gibi, saatte otuz kilometredir. Buna göre V kaçtır diyor. Şimdi buralara x, x, x deyip üç x bölü x bölü yirmi, x bölü otuz, x bölü v derseniz bakın yine çıkar ama soruyu çok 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 uzatmış olursunuz. Bunun yerine hemen yirmi ile otuzun ortak katını buluyorum. yirmi ile otuzun ortak katı altmış. Hemen bu mesafeler altmışar kilometre olsun dedik. Evet, toplam yol ne oldu gördüğünüz gibi? yüz seksen bölü. Şimdi bu altmışı yirmi ile gitmiş. altmış bölü yirmiden buradan üç. altmış bölü otuzdan iki artı. Şimdi altmış bölü V demeye gerek yok. Burayı da T saatte gitmiş olsun. Buraya da T diyelim. Evet. Ortalama hızımız kaçmış? otuzmuş. yüz seksen ile otuzu sadeleştirirsem buradan beş artı T eşittir altı. T eşittir bir gelmiş olur. Yani bir saat gitmiş oluyor. V sormuş. altmış kilometrelik yolu bir saatte aldığına göre hızımız demek ki altmış olmuş olur. Evet, bir bağıl hareket sorusuyla devam edelim. Akıntı hızının üç metre bölü saniye olduğu bir nehirde hızı on metre bölü saniye olan bir yüzücü akıntı yönünde dört saniye gidip daha sonra akıntının tersi yönünde tekrar dört saniye daha yüzüyor demiş. Buna göre yüzücü başlangıç noktasından kaç metre uzaklaşmış olur diyor. Evet, bu tip sorularda hızı baz alacaktık bildiğiniz gibi. Eğer akıntı yönünde gidiyorsa akıntının hızıyla hareketlinin hızını topluyoruz. Akıntının hızı üç, hareketlinin hızı neymiş? on. Yani giderken alacağı yol on artı üç, daha doğrusu hızı on üç olmuş olur. Bu akıntı yönü diyelim şöyle. Ters yönde giderken de bunların farkını alacaktık. Evet, ters yönde de demek ki yedi ile gitmiş. Şimdi akıntı yönünde dört saniye gitmiş. Yani hızımız on üçtü. on üç çarpı dört eşittir. Buradan elli iki metre gelir. Ters yönde dört saniye. yedi çarpı dörtten buradan da yirmi sekiz metre gelmiş oldu. Diyor ki buna göre yüzücü başlangıç noktasından kaç metre uzaklaşmış olur? elli iki gitmişti. yirmi sekizde döndü. Demek ki bu sayıların farkını almam lazım. elli ikiden yirmi sekizi çıkarırsam cevabımız yirmi dört metre olmuş olur.
Gördüğünüz gibi akıntı yönünde giderken topluyorsunuz, ters yönde giderken çıkarıyorsunuz. Başka da bir şey yapmanıza zaten gerek yok. Şimdi bunun biraz daha zor versiyonuna bakalım. Durgun sudaki hızı dakikada on beş metre olan bir yüzücü akıntı hızının dakikada on metre olduğu bir suda akıntı yönünde belli bir süre yüzüp tekrar başladığı noktaya geri dönmüş. Yüzücü toplam otuz dakika yüzdüğüne göre başladığı noktadan en fazla kaç metre yüzebilmiştir diyor. Evet, hemen bunun şekli şöyle görsellik olması açısından çizelim. Kendi hızı on beşti, akıntının hızı on. Evet, akıntı yönünde giderken ne yapıyorduk bunları? Topluyorduk. Yani toplam yirmi beş metre hızla yüzmeye başlamış. Evet, toplam otuz dakika yüzmüş. Giderken t süre yüzmüş olursa dönerken bakın ne diyeceğiz? Toplam otuz dakika olduğu için otuz eksi t dememiz lazım. Bir de dönüşünü hesaplayalım. Dönüşü on beş ile dönüyor ama bu sefer akıntı bu tarafa doğru on olduğu için buradan da toplam beş olmuş olur. Yani yirmi beş ile gidip beş ile geri dönmesi lazım. Buraya da ne demiştik? otuz eksi t. Yani yirmi beş çarpı t eşittir beş çarpı otuz eksi t gelmiş olur. Hemen şuradan sadeleştirelim. beş t eşittir otuz eksi t ise buradan altı t otuz, t'miz beş gelir. Yani beş dakika yüzmüş olur en fazla. E zaten hızına yirmi beş demiştik. Yani yirmi beş çarpı beşten toplam yüz yirmi beş metre uzaklaşmış olur. Evet, şimdi en korkulan soru tipine geçtik. Yani tren soruları. Tren sorularında da ne yapacağımızı bir hatırlayalım. Ne demiştik? Trenin boyuyla tünel ya da köprü artık her neyse bir kere topluyorsunuz. Fazla değil. Kaç tane olduğunda bir önemi yoktu. iki yüz metre uzunluğundaki bir tren altmış kilometre bölü saat hızla yedi yüz metre uzunluğunda bir köprüyü geçiyor. Buna göre geçiş süresi kaç saniyedir demiş. Bunlara çok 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 dikkat etmelisiniz. Bakın burada kilometre demiş ama burada metre ve saniye geçiyor. Yani bir uyumsuzluk var. Demek ki bunları birbirine çevirmemiz gerekiyor. Evet. Trenin uzunluğu iki yüz metreymiş. <clears throat> Köprümüzün boyu da yedi yüz metreymiş. Öncelikle bunları bakın toplayarak başlıyorum. Yani yedi yüz artı iki yüzden yolumuz toplam dokuz yüz metre. E, X eşittir V çarpı T. Aynı şeyi bakın tekrardan kullanmaya devam edeceğiz. Ama bu sefer sadece X'imiz değişti. dokuz yüz metre eşittir.
Evet, hızımız altmış kilometre bölü saatti. Kaç saniyedir demiş. Zaten burada gördüğünüz gibi T'yi sormuş. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus şu. Yani sorunun aslında zor kısmına geldik. dokuz yüz metre eşittir altmış çarpı. Evet, ne demiştik? bir kilometre bin metre. bin metre bölü saati saniyeye çevirmemiz lazım. Çünkü onu istemiş. bir saatte neydi? üç bin altı yüz saniye. Çarpı ne diyoruz? T diyoruz. Hemen şu sadeleştirmeleri yapalım. Şu iki sıfırı şöyle, şu iki sıfırı da şöyle götürsek, otuz altıyı altıya bölsek altı. Yani buradan T'miz altı kere dokuz, yani elli dört saniye gelmiş olur. Burada tekrar tekrar söylüyorum, birim çevirmelere çok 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 dikkat etmeniz gerekiyor. Kilometre bölü saat bizden metre bölü saniye olarak istenmiş. O yüzden buradaki kilometreyi metreye, saati de saniyeye çevirdik. Bunların birimlerini mutlaka öğrenmeniz gerekiyor. Yani sorunun aslında zor kısmı burası. Burayı hallettiğiniz zaman gayet kolay bir soruya dönüşmüş oluyor. Bunu da unutmayın. Bir kere toplayacaksınız. Kaç tane tünel ya da köprü olduğunun bir önemi yok. Aynı sorudan bir tane daha çözelim. Pekişsin. Saatte altmış kilometre hızla giden bir tren üç yüz metre uzunluğunda bir köprüyü otuz altı saniyede geçtiğine göre trenin boyu kaç metredir demiş. Bakın yine hızı kilometre cinsinden verilmiş. Bu metre, bu saniye metre istiyor. Yani yine bir birim çevirme olayı var. Şimdi köprünün boyu verilmiş üç yüz. Bize trenin boyunu soruyor. E, bilmiyoruz. Ne yapacaktık? Bunları toplayacaktık. Yani toplam x'imiz trenin boyu x t dersek artı ne olur? üç yüz olmuş olur. O zaman hemen yazalım. X artı üç yüz. Evet, yine metre cinsinden eşittir. Hızımız altmış kilometre bölü saat çarpı otuz altı saniye. Tekrardan bunların uyumlu olması için bakın çevirme yapacağız tekrardan. X artı üç yüz eşittir altmış çarpı bir kilometre bin metre bölü bir saat üç bin altı yüz saniye çarpı otuz altı saniye diyoruz. Yine şu sayıları şöyle birbiriyle götürürsek şu da üç yüzdü. X artı üç yüz eşittir. Buradan altmış çarpı on kaldı gördüğünüz gibi. altı yüz yaptı. Yani x'imiz buradan üç yüz metre olmuş olur.
Trenin boyunu sormuştu. Demek ki boyu üç yüz metre olmuş oldu. Tekrar tekrar söylüyorum bakın, şu çevirmeleri çok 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 iyi halletmeniz gerekiyor. Bunları çevirdikten sonra hiçbir sıkıntı yok. Evet, şimdi biraz daha nispeten güzel sorulara geçtik artık. Soru tiplerimizi taradıktan sonra. A noktasından yola çıkan bir araç yüz yirmi kilometre bölü saat hızla altı yüz doksan kilometre uzaktaki B noktasına T dakika süren bir mola vererek, buraya dikkat, altı saatte gidiyor. Bakın kilometre, kilometre, dakika, saat. Yani bu sefer bu kadar şeyi dakikaya benzeteceğime buradaki dakikayı neye çevireceğim? Tabii ki de saate çevireceğim. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu. Diyelim ki A'dan C'ye varmak istesin. Burada da B'de de mola vermiş. Bu mesafe altı yüz doksanmış. Şimdi T dakika süren bir mola vererek dediği için toplam kaç saat gitmiş? altı saat. Burada direkt yüz yirmi kilometre hızla altı saatte yedi yüz yirmi kilometre yol gitmesi gerekiyordu. Yani ekstradan gördüğünüz gibi şu yol yedi yüz yirmi. Oysa ki gerçekte gitti altı yüz doksan. E demek ki kaç kilometrelik bir kaybı var? otuz kilometre. E bu otuz kilometrelik kayıp nereden geldi? B'de verdiği moladan, yani otuz kilometre gideceği kadar B'de mola vermiş. E bu hareketlinin hızı yüz yirmi idi gördüğünüz gibi. otuz kilometre kaybı var. Demek ki otuz kilometreyi yüz yirmi, yüz yirmi buradan bir bölü dört saat eder. E bir bölü dört saat demek altmış bölü dörtten on beş dakikaya tekabül eder. Çok güzel bir soru. Dikkat edin. Ne yaptık? Tümünü dedik gitsin. Ama gerçekte gittiğine baktık. Aradaki fark kadar, yani bu farkı gideceği kadar burada mola vermiş. O mola da toplam otuz kilometreye tekabül ediyormuş. Yani bir bölü dört saatten on beş dakika geldi. Siz bu soruları sonra tekrar kendiniz bir daha çözmeye çalışın. Evet, yine güzel bir soru. O merkezli dairesel pistin A ve B köşelerinden iki araç karşılıklı olarak hareket ediyorlar. Bu iki aracın ilk karşılaşmaları iki dakika sonra olduğuna göre on beşinci karşılaşmayı sormuş. Evet, burada çok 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 dikkat edin. Hani dersin en başında zaten bunları size anlatmıştım ama bu sefer on beşinci karşılaşmayı sormuş. Burada mantık şu. Bir kere bunlar birbirlerine doğru geliyorlarken aynı yönde iş yapıyorlar. Yani hızlarını topluyorduk. Bunları tek bir araç gibi düşünebilirsiniz. Çok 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 önemli değil. Burası da yüz yirmi dereceymiş gördüğünüz gibi. Şimdi bu yüz yirmi derecelik mesafe iki dakika sürüyormuş ikisi için.
E bizim çemberimizin toplam açısı üç yüz altmış dereceydi. Yani yüz yirmi derece iki dakika sürüyorsa üç yüz altmış derece buradan üç katına çıkmış. Gördüğünüz gibi bu da üç katına çıkacak. Yani kaç dakika sürer? altı dakika sürer. Yani bu çemberin çevresinin dolaşmaları altı dakika sürüyormuş. Şimdi on beşinci karşılaşmayı soruyorsa aynı noktada olmadıkları için bunları bir kere herhangi bir noktada karşılaştırıyorsunuz. Nerede karşılaştıklarının hiçbir önemi yok. O zaman on beşinci karşılaşmayı şöyle bulmam lazım. Bir kere bir noktada karşılaştırdık bakın. Birinci karşılaşma artı. Şimdi bunlar bir noktada karşılaştıktan sonra bir tanesi bu tarafa, bir tanesi bu tarafa gidecek. Yani sürekli artık çevreyi dolanmaları lazım. E, on beşinci karşılaşmayı sormuş. Modüler aritmetikten de bunu hatırlayabilirsiniz. E, zaten bir kere karşılaştılar. Geriye kalan demek ki on dört karşılaşma daha var. E bundan sonra aynı noktada oldukları için bu çemberin çevresini baz almanız lazım. Yani on dört çevre yapar. Birinci karşılaşmamız kaç dakika sürmüştü? Gördüğünüz gibi iki dakika sürmüştü. Bir çevreyi dolanmaları altı dakikaydı. E on dört çarpı altı dakikada buradan gelir. Yani on dört çarpı altımız seksen dört. iki de buradan gelirse toplam seksen altı dakika sürmüş olur. Bakın zor gibi görünen bir soru, görünen diyorum çünkü aslında şuradaki mantığı yakaladıktan sonra çok da zor değil. Tekrar söylüyorum, bakın birinci karşılaşmayı bulacaksınız. Birinci karşılaşmadan sonra artık yan yana oldukları için bunların aralarındaki mesafeyi sürekli olarak bir çembermiş gibi düşüneceksiniz. Evet, bu da son sorumuz. Ö S Y M'nin en sevdiği soru tipi. Soru bankalarında da zaten fazlasıyla görürsünüz. Şimdi bu soruyu çok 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 iyi dinleyin. Farklı versiyonları da var çünkü. Bakalım burada neyi sormuş. Bir koşucu birinci, at, birinci olan atlet ikinciden on beş metre koşuyu birinci olan atlet ikinciden on beş metre, üçüncüden otuz beş metre önde bitiriyor. İkinci olan atlet ise koşuyu üçüncüden otuz metre önde bitiriyor demiş. Atletler sabit hızla koştuğuna göre koşulan mesafe kaç metredir diyor. Hemen yine işin içine görselliğimizi katalım. Birinci olan zaten yarışı bitirmiş. İkinciden on beş metre önde bitirmiş. Hemen ikinciyle aralarındaki mesafeyi on beş olarak belirledik. Üçüncüden de burada dikkat edin, birinci üçüncüden diye devam ediyor cümle.
otuz beş metre önde bitirmiş. E, şuraya kadar zaten on beş metre olduğuna göre demek ki üçüncü ile ikinci arasındaki mesafede yirmi metre. Burada koşulan mesafenin toplamını sormuş. Yine biraz insaflı bir soru. Burada genelde çünkü ikinci yarışmacı üçüncüden kaç metre önde bitirir diye sorar. Hemen yirmi diye atlamayın. Çünkü daha gidilmesi gereken on beş metre mesafe var. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. İkinci olan atlet üçüncüden otuz metre önde bitiriyormuş. Burada oysa aralarında yirmi metre vardı bakın. Demek ki on metre daha mesafe açılması lazım. E, bu on metre mesafe nerede açılacak? Şu on beş metrelik mesafede. Hemen bakın yine oran orantı her zaman dediğim gibi hayat kurtarır. Yapmanız gereken şu. on beş metre mesafede on metre daha farkı açtıysa toplam yarış otuz metrede bakın mesafe olarak bitmiş. otuz metrelik mesafe kaç metrede? Yani buranın tamamı yarış bittiğine göre tamamını almış olacaksınız. E, tekrar bakın bu üç katı, demek ki burası da üç kat olmuş olacak. Yani toplam yolumuz kırk beş metreymiş. Şurayı tekrar ediyorum. İkinci ile üçüncü arasında birincinin yarışı bitirdiği anda yirmi metre mesafe vardı ama ikincinin yarışı bitirdiği anda otuz metre varmış. Bu otuz metrelik mesafe işte buradaki on beş metreden kaynaklandı. on beş metrede on metrelik fark açıldıysa kaç metrede otuz metrelik mesafe açılmış olur dedik. Buradan da direkt kırk beş metre geldi. Bu tip sorulardan mutlaka çözmeye çalışın. Çözemediğiniz soruları her zaman olduğu gibi bana gönderebilirsiniz. Bir konunun daha sonuna geldik. Sıradaki konumuzda görüşmek üzere.